Şu anda Adana'dayız. Havaalanından bizi Sezgin'in arkadaşı geldi aldı. Onlardayız. Bu gece burada konaklayacağız. Saat 17:14. Birazdan kebap yemeye gideceğiz. Ama ben çoktan lezzetli bir şey yedim. Buraya gelir gelmez biraz önce baklava yedim ve İstanbul'dakinden çok farklıydı. Günaydın. Şu anda Mersin'deyiz. Sabah kahvaltımızı yaptık ve Adana'dan yola çıktık. Ben de biraz önce arabada Snapchat üzerinden makyajımı yaptım. Güneş kremimi sürdüm. Yüzüme fondöten falan kullanmadım. Bir krem allık var suratımda. Gözaltı kapatıcısı bayağı bir şey kullanmışım. Saydıkça fark ettim. Göz makyajı yaptım. Bir de ruj sürdüm. Şimdi Sezgin'in halasını ziyarete gidiyoruz. Ondan sonra Erdemli'ye geçeceğiz. Annemlerin yanına. Ay günaydın. Şu anda ay günaydın neyse. Şu anda Erdemli'deyiz. Çok güzel bir kahvaltı edeceğiz. Annemle birlikte. Babaannem de burada. Yani Sezgin'in babaannesi. Bugün buradaki Erdemli'deki ikinci günümüz. Seyahatteki üçüncü günümüz. İlk gün Adana'da kaldık.
<laughs> İki babam. <laughs> Şu an kayıt altındasınız.
Öyle mi?
Evet, sıkma yiyeceğiz.
<laughs> Evet.
İyi.
Hava ne kadar güzel bir. Tam sevdiğim hava.
Evet. Erdemli'de güneşli bir sabah uyandık.
Yani rahatsız etmiyor. Sıcak da değil, soğuk da değil.
Evet, iyi.
Ama gece çok yağmur yağdı.
Gece ya.
Ben duydum seslerini.
Evet, ne güzel çıtır çıtır yağdı var ya, o kadar güzeldi ki.
Yani şiddetli değildi de çok sağanak şeklinde
Çok hoş.
Şimdi bir şey soracağım babacığım.
yağmur vardı yani. He? Sor. Sor canım.
Şuradaki güneş enerjilerini buraya kim getirdi acaba ya?
He.
Allah Allah ya.
Aa.
Mersin'in Fatih Kuralı
Evet, ilk getiren
Vallahi
kahramanı kim?
kişi babam.
gerçekten ya. Bir zamanlar bu damların üzerindeki enerjilerin hepsinde benim isim yazardı.
Kaç sene önce getirmiştin baba ilk yani?
Ben bırakalı 26 sene oldu.
26 sene.
Evet.
Kinoanın tadı yok. Ot yiyorsun. Hiçbir tadı yok. Çiğniyorsunuz lastik gibi bir şey. Nefret ediyorum. Sevmediğim insanlara da hatta kinoa derim. Yani kinoa gibi kız. Çünkü boş. Hiçbir şey yok ya. Ot gibi.
Dün akşam saatlerinde annemler bir anda bizim eve basıp annemlere sürpriz yaptılar. Bu zaten planlı bir şeydi. 1-1,5 aydır planlıyorduk. İyi kandiller diye içeri giriverdiler. Şimdi hep birlikte bir takım ziyaretler yapacağız. Ondan sonra da yiyeceğiz, içeceğiz. Ben de bugünü vloglayacağım. Dediğim gibi asıl vlog aslında şu andan itibaren başladı. Çünkü plan tamamlandı, herkes tamamlandı, ekip tamamlandı. O yüzden ben de böyle hoş gördüğüm anları sizlerle paylaşacağım.
Ya babama diyorum alsın bana bir tane şundan. Ne? Markete falan giderim ben buna. Çok rahat olurum. Hadi bir şey yapayım. Böyle bir trip var ya.
Ben Erdemli'ye yerleşmeye karar verdim. Süleyman Abat'ın geliniyim deyince bir kasamız göndermiş bana. Çok teşekkür ederim tekrar.
Yani size yetiyor. Verdiği kira parası 20 olarak bir haftalık 10 günlük yiyeceğimiz paraya yetiyor. <laughs> Yani tabii. <laughs> Evet.
Evet.
Abat ve Karman.
Hatta karman geliyorlar.
Dünürler, biz kaynatıyorduk öyle.
Evet.
Kızımla oturuyoruz.
Gündüz olamaz.
O soda içiyor, ben rakı içiyorum. Kusura bakmayın. Balığı rakısız içersen balık dermiş ki beni bir öküz yedi der. Yani size <laughs> tenzih ediyorum yani böyle bir laf var yani.
Peki baba. Şu anda ailecek buradayız. Neler söylemek istersin? Bunu bak bütün takipçilerim izleyecek. 375 bin kişi izleyecek ona göre.
Ben çok mutluyum.
Biz de çok mutluyuz.
Gelinimle karşı karşıya oturuyoruz. Ailesiyle karşı karşıya oturuyoruz. Hele ailesinin bize sürpriz yapması ayrıcalık. Ayrı bir
Ya bir sürpriz yaptık. O videoyu şimdi buraya koyacağım. Nasıl geldiklerini göreceksiniz zaten.
Vallahi. Yuh be! <laughs> Yapılır mı bu?
İşte bu benim tatlı babam.
Böyle.
Şimdi anneme dönüyorum.
Benim kalbime göre bir gelin verdiği için Allah'ım çok teşekkür ederim. Ayrıca annesine babasına böyle bir kız yetiştirdiği için. Erdemli'de de herkes diyor gerçekten kalbine göre verdi diyorlar. Onun için çok mutluyum.
Biz de çok mutluyuz ama aynı şekilde.
Aynı şekilde biz de öyle. Pırlanta gibi bir çocuk yetiştirmişsiniz. Hatta iki çocuk yetiştirmişsiniz. Evet, İyi ki sizinle aile olduk, akraba olduk.
İyi akşamlar. Makyajımı sildim. Bugün Mersin'deki Erdem'deki son günümüzdü. Son gecemiz şu anda. Birazdan yatacağız. Valizi falan yaptım. Sabah saat 8 gibi buradan Adana'ya doğru yola çıkacağız. Ve Adana'dan uçağa binip kısmetse İstanbul'a gideceğiz. Dönüyoruz yani. Kedimi çok özledim. Evimi özledim. Ama buranın da havasını ve böyle sevdiğim insanları bırakıp da gitmek istemiyorum. Daha sık geleceğiz bundan sonra. Çok buluşma yapmak istedim. Ama mümkün değildi çünkü çok fazla aile ziyareti oldu. Düğünden sonraki ilk Erdemli ziyaretimizdi bu. O yüzden çok fazla el öpmeye vesaire gittik. Ne böyle çok dolu dolu bir vlog çekebildim. Ya da ne bileyim istediğim şekilde buluşma falan yapamadım. Yine de beni görmeye gelen sahilde orada burada yakalayan herkese çok çok teşekkür ederim. Çok sıcak karşılandım gerçekten. O yüzden mutlaka mutlaka burada ve Mersin'de merkezde mutlaka bir buluşma yapacağım. Bunu daha önce de söylemiştim. Böyle çok çok keyifli vakit geçirirken veya aileyle dolu dolu zaman geçirirken çok fazla vlog kamerasını elinize alamıyorsunuz. Yani almak aslında aklımın hep bir köşesinde sizle paylaşmak için ama çok fazla fırsat olmuyor. Yani işte Sezgin'in büyük halalarını el öpmeye giderken vlog kamerasını açamazdım yani. O yüzden açabildiğim zamanlarda size göstermek istediğim tatlı anları paylaştığım bir vlog oldu. Umarım keyifle izlemişsinizdir.
Bak şimdi Görkem Karman video girişi. Şimdi büyük ihtimalle bu kısmı koyarsın, ondan sonra benim dediklerimi çat çat koyarsın. Kesin öyle olur.
Evet.
Sonra aşağıda beyaz bir yazı. Piçu. Görkem Karman, bak söylüyorum. Nebi abinin o yapışını bir kere koyacaksın oraya. Ondan sonra evet Mersin yollarını koyacaksın.
Tantuni.
Artık Adana kısmını havaalanına çektiysen oraya koyarsın. Ondan sonra yediklerimiz. İşte gezmeler. Sen işte Sezgi abinin elini tutarken falan o öyle bir şey. İnsanların çekebilirsin.
Bakar mısın, dalga geçiyorum.
<laughs> Evet, Sezgi abinin elini tutarken falan. Anne ve babamın böyle ufak anları. Benim bir şey konuşurkenki halim. Neden? Çünkü benim de fanlarım var. Oradan da bir hadi. <laughs>
<laughs>
Klasik bir Görkem Karman girişi diye. Tırın tırın tırın. Burada büyük ihtimalle müzik girecek.
Ulan sana inat rock koyacağım. Sana inat böyle bir intro yapmayacağım.
<laughs> Hadi bakalım.
Bunu unutma.
Göreceğiz.
Göre yani
Pringles olabilir mi? Pringles üstüne Nutella sürüp.
Ha, Pringles'ın
Ondan sonra da yeni bir sertifika gerekiyor.
<laughs>
Yeni doktorla yeni bir güvenden bir daha anlaşmak lazım.
sarelle sürüp yedim.
Gerçekten.
Oha dedim.
Yedim. Çok değişik bir tad oluyor biliyor musun? <laughs> Bana Nutella ve Pringles gönderebilirsiniz.
Firmalara sesleniyor şu anda.
Evet. Evet.